Okan, tam nikah günü. Nereye gidiyordu Yaman?
Yarın sabah erkenden uçağı vardı. Pasaportunu almaya şirkete gidiyordu.
Tamam da şirketi arayıp birinden isteyemedim pasaport.
Bilmiyorum. Bilmiyorum yani ben nereden bileyim?
Okan, Feraye'nin nasıl haberi oldu?
Hazal'la aşağı inerken karşılaştık. Bana telefon geldi. Gelince de ben bir elim ayağım boşaldı, kala kaldım. Sağ olsun. O da buraya kadar getirdi. Bu kadar.
Peki.
Feraye. Sen iyi değildin, ondan söylemedik Yaman'ın durumunu.
Nasılsın?
Ben iyiyim de.
Neden aramadın Feraye?
Ateş, ben gerçekten çok özür dilerim. Yani her şey o kadar hızlı gelişti ki biz bir anda burada bulduk kendimizi. Telefonum da yanımda değildi.
Okan'ın telefonu var. Oradan arayabilirdin.
Aklıma gelmedi.
Gelinlik?
Her şey, ben onunla rahat edemedim. Hemşire kıyafet verdi o yüzden.
Peki. İstersen Çetin bıraksın seni. İyi görünmüyorsun.
Yaman'dan bir haber alalım. Öyle gideriz zaten ha? Olur mu?
Peki.
Ateş. Çok uzun sürdü. Kimse de çıkmıyor.
Ben doktorla konuştum. Beklemekten başka yapacak bir şey yok. Tamam, sen sakin ol, tamam? Hadi.
Öldü. Öldü, benden saklıyorsunuz.
Ne ölmesi dede? Yaman ameliyatta kimse ölmedi.
Yaman'ın burada ne işi var? Bacak kadar çocuk. Kardeşiyle evde uyuyor o.
Dede ben buradayım.
Babanızın öldüğü günü hatırlıyor. Geldiğinden beri de hiç konuşmadı zaten. Hastaneye de zor girdi.
Dedem iyi gözükmüyor, ben bir doktoru bulayım, ilaç falan.
İstemem. İlaç milaç istemem. Uyumam ben. Burada bekleyeceğim öyle.
Dede. Tamam. Bak bakayım bana sen.
Ateş ben.
Ateş ameliyatta. Babasıyla kaza yaptılar. Ahmet Ateş'i de götürmüş. Çok sarhoşmuş. Sen nereden öğrendin? Nasıl geldin buraya? Ha?
Dede.
Annem belli ki yani abimi de tanımıyor. İyi değil işte. Ben bir ilaç falan yaptırayım.
İstemem.
Dede.
Okan. Tamam. Tamam dede. Tamam. Bekleyeceğiz, tamam mı? Tamam. Tamam bekliyoruz.
Ne oluyor?
Tamam.
Sessiz sessiz bir şey konuşuyorsunuz. Doktorla mı konuştunuz, bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Zaten canım burnumda. Bir de seninle uğraşamam. Git, git başımızdan.
Aleyna. Hadi git. Bak gerçekten çok gerginiz, hadi.
Dede. Dede nereye?
Ne var? Ne var? Dede, dede, dede. Ayağım uyuştu. Dolaşıp durmayın peşimde. Dede, dede.
Hı, normale döndü. Şokun etkisiyle.
Aleyna, Aleyna, Aleyna. Aleyna. Ah.
Ne yapıyorsun ya sen? Ha? Ne yapıyorsun?
Hep ben mi idare edeceğim? Gelin miyim, kapıdaki köpek miyim belli değil ya.
Ne demek o? Köpek ne demek?
Aleyna otur, Aleyna kalk, Aleyna dur, Aleyna sus, Aleyna padişah geçiyor, hareket etme. Yeter ya, istediğimi yaparım.
Ateş, Ateş bırak. Bırak gel otur, gel. Annesi yanında diye ondan güç alıyor. Bırak gel, gel otur sen.
Annemin de üzerine gitmeyin artık.
Aleyna! Hadi otur sen yerine.
Benimle de birisinin ilgilenmesi gerekiyor ya Ateş abi, annem o yüzden burada.
Tamam. Otur yerine. Hadi.
Doktor bey nasıl, İyi mi?
Geçmiş olsun. Ameliyat gayet iyi geçti. Yoğun bakıma alıp durumunu takip edeceğiz.
Allah'ım şükürler olsun.
Cemile sana bakıyor, dikkat çekme.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Peki görebilir miyiz şimdi?
Sabah sadece bir kişi görebilir. Sizlerin de burada beklemesine gerek yok. Aileden bir kişi yeterli olur.
Tamam ben karısıyım, ben kalırım.
Aleyna, hadi sen git. Şimdi burada acil bir şey olur, sen toparlayamazsın, hadi.
Ateş abi kalayım.
Aleyna.
Doğru doğru ben kalırım. Ben kalırım burada.
Merak etmeyin hem. Ben kalmak istiyorum. Abi sen topla bizimkileri hadi. Sen götür sana zahmet.
Yok çocuklar ya, benim içime sinmez böyle. Ben kalayım lütfen.
Anne.
Yok annem.
Anneciğim bak tamam. Okan haklı. Ben sizi götüreyim, zaten kalmamıza da gerek yok. Tamam. Hadi.
Hadi anneciğim hadi.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi. Gelin.
Hadi tamam. Çık sen, geliyorum ben. Gelinliğin nerede senin?
İçeride bir odada.
Düğünde giyeceksin ya. Kaybolmasın buralarda.
Nerede kız? Ben alayım geleyim.
Gerek yok, biz alırız. Yani derdimiz de gelinlik mi ayrıca şu an gerçekten?
Sana ne oluyor acaba? Dert benim kızımın derdi. Kocası burada. Sen düğününü düşüneceksin tabii. Değil mi?
Da bir havalarda ha. Sinir bozmak için doğmuş kadın. Yemin ediyorum vallahi billahi.
Feray iyi misin?
Sen halledersin değil mi?
Merak etme.
Tamam. Bak bir şey olursa beni ara. Hazal. Hadi gidelim biz. Feraye. Hadi. Hadi gel.